Bir restorandaki kül tablalarını çaldı ve bunu da bir kuyumcu dükkanı soyuyormuşçasına bir organizasyonla yaptılar. Devrim Tosunoğlu'nun özel haberi, izleyelim.
Önce etrafı kolaçan ettiler. Masadaki kül tablalarını ceplerine koyup gözden kayboldular. Görüntüler İstanbul Güngören'den.
İstanbul Güngören'de son zamanların en ilginç hırsızlık olayı yaşandı. Hırsızların çaldığı ne bir elektronik malzeme, ne bir ziynet eşyası, ne bir cep telefonuydu. Bağcılar yolu üzerinde bulunan bir iş yerinin kül tablası bir anda yok oldu.
İşlek bir ana cadde, iki hırsız peş peşe bir restoranın önüne geldi. Gözlerini dışarıda bulunan masalara dikti.
Evet, küllük hırsızları bunlar.
İki hırsız